Genel olarak burada ya da support artı şeylerin yaptığı gibi motosiklete binip etrafa C dört yerleştirebilir iki kişi.
Ya how come ya?
Sen nasıl öldün be?
Helikopterden atladım. Helikopter üst.
Abi squad altı kişi, bu normal mi?
O Stinger'ım varmış. Dön dön sol sol.
Aa,
Abi. Ha, bir şey başka adam kullanıyor.
altı mı yapmışız squad'ı? Güzel, güzel.
Bu bug altısı değil mi? Yani patch'ten sonra
Tabii canım beş normalde.
Tabii bug altısı.
altı olmadı. Tamam.
Bir kere daha altı olmuştu.
Atladı mı o şerefsiz?
O daha eskiden olan şey devam ediyor yani kısaca. Aresmar tamir gerekirse yaparım abi.
Tamam, tamam.
Ben de ama tank alacağım.
Tank var yanda. Tank var yanda. Hemen çıktım ona gidiyorum.
Aldım aldım.
Sen mi aldın? Al al al. Aldım mı?
Oha, ikiniz birden mi indiniz? Aferin.
Boş ver Ares'i.
Az dön ya. Dön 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 dön.
Niye bu?
Barış bir sürü hayranın var.
User in your channel timed out.
Hayranın gunner'lık yapsın sana Barış.
O değil de
Ya bakarsın
Ah,
tank tank var bir tane, feci çakıyor bana şu an.
arkadaş.
Killed in action.
Atladım abi. Ya repair edecektin sözde değil mi? Yediniz lan beni, bitirdiniz lan. Şurada tankla karşı karşıya getirdiniz.
User entered your channel.
İki tane tank vardı, ikisi de kayboldu.
İki tane D L V geldi.
Arkada adam var. F'yi alıyordu.
İki D L V geldi.
Alıyor hala.
D gidiyor. D gidiyor D.
Ah, indim yanlışlıkla. Tamam sen git arkaya.
A'yı alıyoruz A'yı.
D'ye giderse çok zor alırız, onu söyleyeyim de.
Wow wow.
Tankın ne kilitleniyor hiç fikrim yok.
Ne vuruyor beni ya?
Ha şey varmış. Jeep falan e, geldi.
Haha, hallettim.
Hallettin mi? O arka her yer adam kaynıyor.
Oha.
Herkes spawn olmuş. A'da. Vay arkadaş nokta com.
Tamir. Ama etrafımız kalabalık.
Adam var.
Adam dolu burası.
Aldım herifi. Koşuyorum.
Beni vuran şey ne?
Ah, öldüm abi. Çok adam var burada.
Nerede?
Soldaki kayalıkların ar- arkasında bir tane engineer var. Sana çıkardı roketi salladı.
Abi ben
Oha!
Evet abi kamikaze öldü. Geçmiş olsun.
Evet.
Huntik denen adamın şeyindeyim.
Politik ne ya?
D M R kullanan fantastik bir engineer oynuyorum. Burası doldu doldu, adam doldu feci.
Ben de D M R kullanıyorum. Ne var?
Burası, Burası dediğin, dediğin? E, D diyorum.
D tabii ki feci doldu. Öyle böyle değil.
D M R. D M R'lar iyi olmuş ya.
İyi oldular da evet üç atışta indiriyor.
üç atış.
Öldüm sonunda.
D M R denemedim hala ya.
Medpack lazım.
Ah sonunda öldüm ya Rabbim. Bu D'ye feci basıyorlar.
Ya
D'yi kesin korumamız lazım bizim.
Halkım nerede adamlar?
Karşıdalar tam.
Hani ya? Aha.
Benim karşımda.
Böyle minileri sallayayım oraya. Bir, bir hit aldı.
uzak mesafe uzak mesafe spotların üçgenleri çok ufalmış ya.
Oha.
Bende mi sadece öyle gözüküyor yoksa hakikaten böyle düşmanın spot şeyleri, üçgenleri ufalmış mı abi uzak
Oo.
Kim vuruyor beni
Ufaldı
mesafe?
ya?
ufaldı. Ufalttılar.
Evet evet değişti şeyler.
Çatıda bu şerefsiz.
Hot Clutter'ı halletmek için ya.
Oğlum D'ye ne biçim girdiler ya?
D,
Hakikaten ha, üç.
Oo.
abi iki saattir D diyorum, adamlar her, her şeyi D'ye kustu.
Tamam biz de D'deyiz zaten de azız yani.
Nereye gelsen ise ölmüş zaten.
Tanklar, toplar, tüfekler.
Çok güzel vurdum herifi ya. O kadar güzel vurdum ki orgazm oldum.
Ağır sanayi hamleleri.
Paraşütle iniyorlar bilmem neyle. Tank var.
Her şey var. Orada ben silahı değiştirdim abi artık.
Sağdaki tepede sniperlar var.
Out of ammo ne ya?
Şimdi mermim bitince
<laughs> üç kaldı herif ya. Şaka mısınız ya?
Oha, etrafımızda yaklaşık yirmi kişi var.
evet ya.
Oo öldüm. Bu ne ya?
yirmi kişi falan var orada.
Saçmalık. Engineer olmasam mı?
Ben...
D'yi sonunda aldılar. <laughs> E'yi de alıyorlar. E'deki L A V'yi almak lazım.
Dur C'den B'ye gidelim ya.
Alamıyorum niyeyse bilmiyorum.
C'den B'ye falan gibi. Hadi dur ya. E, E'de çıkacağım ben E'de.
Benim Love'ın şeyi bozulmuş. Zinciri.
O kadar vurdum ya.
Abi ya.
Piyade olayına girmek daha mantıklı.
Oha. Oha C dört M'de oha.
Oha.
Hadi be. Dikkat abi, önünde adamlar var.
Ay çıldıracağım ya.
Her yeri kaptırmışlar. Hala değil.
E gidiyor E. E'ye gelin.
Gelmeyeceğim diyelim.
Ulan böyle Allah'ım ya.
Sinirlendi, sinirlendi.
Cidden sinirlendim ya.
Ya bıktım Recon'dan ya.
Ben burada S K S yapmayayım ya. S K S değil de S P D yapıyorum ama E M R'lara geçeyim burada, dur.
İki tank birden arkada şey alıyor.
E, dört yüz on yedi yok değil mi?
Yok.
D M R olarak. Tüh be, ben onu çok seviyordum.
Ben de.
Ben de çok seviyorum ya.
İyi de
Ben de.
S V D güzel abi. Onu tavsiye ederim. S K S de fena değil. Ondan S V D'den bir sonrakini de açmışım da.
Yes. Bir helikopterin daha sonuna geldik.
Esen kalın sayın seyirciler.
Olmaz o. Bur
Dur bakayım ya.
Biraz daha yukarı kaldırırsan olacak da.
Oha, arkada.
Oha.
Arka dolu.
Ya ben de filmin büyüsüne kapıldım. İzliyorum.
İzliyorsun. Adamlar arkamıza çıkmış. Neyse D'yi geri almışız biz fantezilerle uğraşırken burada.
Tamir edebilirdim aslında ama.
Support bag'inin yanında dursan belki şey.
Var mı ammo bir yerlerde? Aa, şurada kutumuz var.
Çok fazla adam geliyor.
Tank var iki tane esas.
U A V lazım U A V.
Bence şey yap, geride sakla.
Kaçıyorum kaçıyorum. Çok tank şey yapıyor. Aa sıkıştım iyi mi?
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Dur dur.
Şu Beyoğlu'da herif beni. S V D yaparken.
Bekle iyi revive şey.
O ne be?
Eyvallah. Eyvallah. Çok makbule geçti bu hakikaten. O tepede yatan adam var bir tane. Arkada bak kafayı çıkardı. Oo, tank var abi sağ tarafta. O sıkıntı yaratacak gibi.
Bin abi bin.
Bindim.
Tankı vurdum ama
Başka bir hareket yapacağım şimdi.
hayatımda gördüğüm en başarısız e, şeylerden birini yapmış herif.
Oho!
Resimlerden birini.
Oh. Lan adama bakarken. E biz birinciydik, ne oldu bize? Bir şey olmuş.
Bize bir şeyler oldu abi. Tankı buldum da.
Evet, peşinden koşturuyoruz resmen.
Hayır, gıçtan yakalamışken vurayım dedim de adam var ya.
Evet.
Şimdi o da gördü.
Oo, bir tane daha. Kaçtı.
Patlattık. Bir L A V daha geliyor görmezse.
Tamir etmeye çalışıyor sana.
Dur. Adamı vur önce.
Nerede adam? Adam nerede?
İşte havaya uçtu.
Aa! <laughs>
<laughs> Tam uçtu hava.
Arkanda tank var, dikkat et. Çubuğu sana doğru.
Oo, kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum.
Bu.
Tepeleri kullan, tepeleri kullan. Çukurları kullan.
Alalım şu.
Ne çakıyor?
Aman mayın.
Vuramadım uzun süre.
Nerede herifler?
Ben sizin arkanızdaki tepeye çıkıp
Hallettim.
Geliyordu aynı herif.
bakacağım şimdi sizin oraya.
Hakikaten ya.
Aynı adam ha. Tank var. Geliyor bize doğru.
Öpücük ver.
Kaçalım.
Abi herif tamir ettiğim L A V'yi aldı ve gitti ya.
Kim vuruyor beni burada?
Helikopter. Helikopter.
Helikopteri salla ya. Dur. E, laser olmadığı sürece. Resmen salla.
Şimdi de diğer helikopter.
Eyvah, tank esas arkamızda.
İki helikopter.
Kaçamayacağız bu hızla ama bakalım.
Bas bas bas.
Şu herifin cesedi kaybolmuş.
Arkamız... Allah! Önümüzde tam şeyde üç mayın var da. Oo, bu sefer dört in.
Helikopterin anasını sıktım.
Ee, şeyden geliyorlar.
Oo.
İn, in, in.
dört kişi, dört kişi G'ye geliyorlar.
Abi G'ye çok kişi geliyorlar. Tepede ve arkada bir dört kişi daha var herhalde.
Ah, kaçamadım ya.
sekiz soğan toplamda.
Çok kalabalıkmış burası.
Ama şu helikopteri aldım.
Evet.
Ben de kamikaze yapacağım.
Kamikaze.
G'de parti var. Neredeyse üzerimize kurt düşüyordu.
Uçaktan inince nasıl öldüm ya?
Uçak düştü.
Fantastik en azından.
Kana, kanadından mı çarptım?
Çok makbule geçti bu.
Oo.
Çok makbule geçti. Ha, bizden değilmiş bu adam.
Bayağı öldüm yani.
Şurada tank var ya. O tankı bir alabilirsek.
L A V geliyor G'ye.
Ha, Eleviyim şu.
Ah.
İniyorum, tamir edeceğim Barış.
Tamam. Üst katı aldık en azından.
Gidelim mi C'ye?
Bin abi.
Ben bindim.
Bindiniz mi?
Bin bin bin. Ben yanlışlıkla ben şey yaptım. Kendime geldim.
Tamam.
Bak bak hayvan gibi geliyorlar.
Oo, nasıl ateş ettim o uçağa?
Abi şey ya.
Arkamızdan bir şey geliyordu. Biz kaçtık. O tank biz değiliz ya.
Ha.
Ben aşağı iniyorum şu anda.
Helikopter var.
Var ya tankı.
Ne yap?
Bilmiyorum, tankın altta şeyi bıraktım galiba.
Motorla iki tane roadkill yaptım.
Paletleri. Hadi be. Ulan gene kaçırdım. Ah gene kaçırdım.
D M R bug'ı beni çok sevindirdi arkadaşlar.
Neyse birileri öldü.
Birileri gitti orada. Şu ileride tank mank var. Aha adam. İndi aşağı.
Bir tane daha var. Öyle.
Abi yuh be arkadaş ha.
Ah aldım. Alkım sana geliyor ya da senin oralarda. Oh snipe.
Sen de iyi vuruyorsun ha.
Bayağı snipe'ladım ha.
İyi vuruyorsun ha.
Pingim de iyi benim.
<laughs> Hayırlı işler.
Pingim de kötü. <laughs>
Bak bak. Ben de tank snipe'layayım şöyle. Olma mı?
Allah Allah.
Disable. Arkadaş bu mermi de ne alakasız yerlere şey yapıyor.
Adam var, bir türlü vuramadım.
Şu sağdakini de tarasaydın.
Olur.
Hah aldık ya.
Helikopter.
Helikopter son anda tam vur... Oo. Geçirdiler ona bir.
Şey geliyor.
Oha bir şey geldi, feci geldi.
Oo. Sol sol solda iki kişi. Biri gitti. Öbürü de gitti. Lan ne adam öldürdüm ha.
Bilmiyorum ne adam öldürdü.
Vay ya, bayağı öldürdüm ya.
<laughs> Bak bak ileride var ileride.
Nerede nerede? Aha. Oo.
Bot bonusları mı arttı?
Oo, oraya kaç kişi varmış?
Bayağı adam var. Bayağı adam var.
Bot bonus puanlarını arttırmışlar ya.
Sağdan bir tane şey gitti.
Motor motor.
Motor gitti.
Boost yapın.
Aa, unuttum onu ya.
Aa boost boost Allah.
Abi boost boost hakikaten <laughs> dur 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 ne var? bin iki yüz boost'u harcamayalım.
C yüz var bende. Hehe.
Oo!
C iki yüz ne ya?
Ne çaktın?
Motorla gidene bir çakmışım.
Harca.
Bas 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 bas.
Arkadan.
Bas bas geri bas. <laughs> Abi kaç? on kişi görüyorum en az yani.
Kaçıyorum şu an. Bağlanan bağlanana da koyan koyana. Şuna bir çak, çakayım da bir dursun şu.
Kanka çak bir tane.
Mermim bitti ya.
Bir tane daha çak.
Bekleyin, C dört
Dursun o.
Güzel. Çok güzel çaktın.
Bekleyin, C dört koyacağım mı?
C dördüm vardı.
Bitti bitti.
<laughs>
Bekleyemedik. beş.
Abi yalnız biz biçer döver modeli olduk burada ya demin.
Vallahi çok kill aldık ya. Güzel oldu. iki, bir bitti.
Baksana abi hepimizin kill death ratio'suna alkım hariç.
Güzel oldu, güzel oldu.
<clears throat> Alkım hariç.
Aa, akım var.
Ya!
<laughs>
Biz demin çok fenaydık ziyade yalnız.
Çok çok.
Ma- makinalı tüfek çalışıyoruz sırf böyle. Tak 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 benimkiyle.
Elite squad olmuşuz doğal olarak.
E yani. Hakkını vereceğim.